Herkese iyi akşamlar. Bugün Halil Umut Meler hakkında konuşacağız. Aslında şöyle konuşacağız onu da. Şampiyonlar Ligi'ndeki maçta verdiği karar sonrasında İtalyan basınında büyük bir tepki haberleri doğdu İtalyan basınında. Onları anlatacağız. İtalyan basınında Halil Umut Meler hakkında neler yazdılar, neler çizdiler. Önce bir hatırlayalım neler oldu. Club Brugge Atalanta maçında uzatma dakikalarında Atalanta aleyhine penaltı düdüğünü çaldı ve büyük bir tepki doğdu İtalyan taraftarlarda. Club Brugge penaltıyı kullandı, gole çevirdi ve sahadan galip ayrıldı Şampiyonlar Ligi'nde. Daha önce de Şampiyonlar Ligi'nde bazı problemler yaşamıştı Halil Umut Meler, hatırlarsanız Ancelotti de bir maçtan sonra, Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti bir maçtan sonra maçın son düdüğünün çalmasıyla beraber sahaya girmişti ve Halil Umut Meler'in üzerine yürümüştü ve çok şiddetli bir tepki göstermişti Halil Umut Meler'e. Ve onun üzerine dünkü maçtan sonra da böyle bir şey yaşanınca İtalyan basınında çok geniş yer buldu. Peki İtalyan basınında kim ne yazdı? Şimdi onları teker teker bakalım. Önce La Gazzetta dello Sport'tan, İtalya'nın en çok okunan spor gazetelerinden biri La Gazzetta dello Sport, Halil Umut Meler için dehşetin hakemi ifadesini kullandı. Dev bir böyle başlık atarak dehşetin hakemi dediler. Ve eski yaşanmış olayları da açıkçası hatırlatarak bir haber hazırladılar. Ankara Gücü'nün eski başkanı Faruk Koca'nın Halil Umut Meler'e saldırısını hatırlatan İtalyanlar, FIFA kokartlı hakemin Suudi Arabistan'da yönettiği maç sonrası da eleştiri oklarının hedefine oturtulduğunu belirtmişti. Suudi Arabistan'daki maç şimdi bu El Şabab maçı, ondan sonra resmen Halil Umut Meler'i Suudi Arabistan'a bir daha gelme diye gönderdiler. Haberde Halil Umut Meler için kendi eksiklikleri yüzünden her zaman çirkin bir olayın merkezinde yer almayı başarıyor değerlendirmesinde bulunurken Meler'in Kulüp Brugge lehine verilen penaltı için hayalet penaltı tabirini kullandı ve Atalanta'yı saçma bir düdükle cezalandırdığını söyledi La Gazzetta dello Sport. Önemli çünkü İtalya'nın en çok satan, en çok okunan gazetelerinden biri La Gazzetta'dır. En çok web sitesi trafiğine sahip ve o yüzden milyonlarca İtalyan da Halil Umut Meler hakkında bu haberi okudular.
Tabii ki bununla bitmiyor. Birçok İtalyan gazetesinde yer almaya devam etti. Bunlardan biri de Eurosport İtalya. Bu arada Eurosport Fransa menşeli bir spor sayfası ama Eurospor'un İtalya sayfasında yazıldı. Yani tamamen İtalyanlardan oluşan bir ekibin yazdığı haber. Stadyumda son 3 dakikada gördüğümüz şeye futbol denemez dedi Eurosport. Ve dedi ki biz bunu vatanseverlikten veya Gasperini'nin son yıllarda gösterdiği muhteşem oyuna duyduğumuz minnetten dolayı yazmıyoruz. Bunu entelektüel bir dürüstlük adına yazıyoruz ve spora ve taraftarlara duyduğumuz saygıdan dolayı yazıyoruz dedi Eurosport editörleri. Çok çok sert bir haber bu. Hakem Halil Umut Meler'in Hien ile Nilsson arasındaki temas nedeniyle verdiği penaltı gibi bir penaltı asla olamaz, asla. Hiçbir kategoride, hiçbir galakside, hiçbir alanda. Zira bu sadece uydurulmuş bir penaltı değil, aynı zamanda rövanş maçı düşünüldüğünde çok önemli bir avantaj dedi Eurosport. Gerçekten Halil Umut Meler'i yerden yere vurdu bu penaltıyla. Yani bundan sonra Halil Umut Meler'e Şampiyonlar Ligi'nde bir maç daha verirler mi? Bence çok zor. Önümüzdeki yıl belki artık Şampiyonlar Ligi'nde görev alır. Hatta önümüzdeki yıl Şampiyonlar Ligi'nin alt sıralarında oynayabilecek takımlara belki hakemsizlikten bir atama yapabilirler. Ama Halil Umut Meler için dün gece itibariyle Şampiyonlar Ligi serüveni bile bitmiş olabilir. Bundan sonraki kariyeri için onu da söylemekte fayda var. Ve Corriere dello Sport gene İtalya'nın önemli gazetelerinden biri. Halil Umut Meler penaltıyı resmen uydurdu diye bir başlık attı Corriere dello Sport. Ne dedi? Halil Umut Meler'in uzatma dakikalarında olmayan bir penaltı uydurarak Atalanta'yı yenilgiye mahkum ilan ettiği belirtildi. Haberin devamında şu ifadeler kullanıldı. Bakın Corriere dello Sport ne yazmış? Uzatma dakikalarına girilirken maç berabere bitecekmiş gibi görünüyordu. Ancak Hien'in ceza sahası içinde rakibinin boynuna hafifçe dokunması Halil Umut Meler'in penaltıyı uydurması için yeterli oldu. Türk hakemin bariz hatası Atalanta'nın olmayan bir penaltıya maçı kaybetmesine neden oldu. <clears throat> Bununla birlikte Quotidiano Sport gazetesi de önemli bir haber yayınlamış. O tamamen Halil Umut Meler'in Ankara Gücü'nün kulübünün eski sahibinin, yani eski başkanının yumruklu saldırısından bahsetmiş ve El Şabab maçından bahsetmiş. Suudi Arabistan'da El Şabab El Hilal maçından bahsetmiş. 12 maçı çok geniş bir şekilde anlatmışlar ve ondan sonra demişler, özetini geçiyorum, çok uzun bir haber yayınlamışlar çünkü.
Ve sonunda bu iki uzun hikayeyi uzun uzun anlattıktan sonra Halil Umut Meler'in dün akşamki verdiği penaltıyı sizlerin takdirinize bırakıyoruz tarzında bir haber yayınlamışlar. Bu da enteresan bir haber. <clears throat> Peki ondan sonra geçiyoruz. Bu da önemli. Sport Media Set, İtalyan gazetelerinden biri. Halil Umut Meler'in Ankaragücü'nün eski başkanının ona yaptığı yumruklu saldırı sonrası yüzünün şişik olduğu fotoğraf var ya, dün geceki maçı o fotoğrafla verdiler. O fotoğrafla yayınladılar. Ve onunla ilgili işte Halil Umut Meler Brugge'a verdiği penaltı golüyle 94. dakikada Atalanta mağlup oldu. Bu oyuncuları derinden yaraladı. Bu hakem zaten her türlü tartışmanın odağında dediler. Yüz kemiği kırılmış, hastaneye kaldırılmış ve daha sonra Türk taraftarların da misillemesinden kaçmak için dışarı çıkartılmıştı. O olayı anlatmışlar. Tekrar konuşulduğunda şunu asla unutmayacağım ve asla affetmeyeceğim dedi. Yere düştüm, beni tekmelediler, yumrukladılar, beni öldürmekle tehdit ettiler. Çok vahim bir olay bu. İşte dün Kulüp Brugge adına penaltı veren Halil Umut Meler bunları yaşamıştı diyor. Ve sonra da demişler ki yakın zamanda Suudi Arabistan'da da tartışmalara yol açmıştı demişler. Türkiye Futbol Federasyonu onu federasyonlar arası olağan işbirliği anlaşmasında hakem olarak göndermişti. Ama orada da büyük tepki çekti diye bitirmişler Sport Mediaset editörleri. Oradan geçiyoruz. Sportitalia.com, bu da İtalya'nın önde gelen haber sitelerinden biri. Var olmayan bir penaltıyı üretti diyerek haber yapmışlar ve penaltıyı Atalanta'ya karşı penaltı çalan hakem olarak nitelendirmişler. Ve aslında sadece yaşanan bir iki olayı özet olarak anlatıp Atalanta'ya penaltı çalan hakem kimdir diye bir başlık atmışlar. Aslında bu, ben de başta bunu bir SEO haberi olarak düşündüm. Herhalde öyle bir şey yaptılar ama hayır, bu kimdir haberini birinci manşetlerine koymuşlar. Yani alın size bu adam kimdir, o penaltıyı çalan kimdir tarzında bir tepki vererek bir haber yapmışlar. Yani evet, bir SEO'su vardır muhtemelen ama SEO amaçlı değil, büyük bir tepki amaçlı. Ortalama aynı şeyleri anlatmışlar ama bir şey dikkatimi çekti. Sportitalia.com'da teknik direktörün, Atalanta teknik direktörü Gasperini'nin ettiği bir küfür var. Hatta bu son haftalarda bir hakeme edildi bu küfür ve ondan sonra kırmızı kart gördü. Aynı küfür.
Bu küfürü direkt açık açık yazmışlar. Gasperini bunu dedi diyerekten o küfürü açık açık yazmışlar. Bu beni sportitalia.com bu noktada şaşırttı açıkçası. Çünkü küfürlü bir ifadeyi hiçbir gazete kullanmıyordu. Bunlar kullanmayı tercih etmişler. Ondan sonra Calcio Atalanta. Şimdi Calcio Mercato var İtalya. Onu en son anlatacağım. En son o gazeteye geleceğim. Çok bilinen gazetelerden biri. Bu da Calcio Atalanta. Aynı firma, aynı yayın organının Atalanta odaklı yayın yapan bir sitesi. Onlar da Türk hakem Halil Umut Meler'in dün akşamdan bu yana çok konuşuluyor. Brugge'e verilen cömert penaltı aslında hiç verilmemesi gereken diyerek paranteze almışlar. Yapılan atıf ne yazık ki son zamanlarda kendisine karşı gelen bir düzü güçlü şikayeti birbirinde getiriyor diyerekten ve ondan sonra da Eş-Şebap El Hilal maçını anlatmışlar. Körfez Kupası yarı finalinde Suudi Arabistan'dan kovuldu, Türkiye'de yumruklandı diyerek bir giriş yazmışlar. Bunlar dikkatimi çeken, aşağı yukarı tabii ki bütün web sitelere olayı anlattıkları için aşağı yukarı aynı şeyleri yazmışlar ama enteresan nüanslar var arada, onları ben dile getiriyorum. Ve bu çok dikkatimi çekti bu ifade ve bunu da burada söylemek istedim. Philip Mais diye bir editör yazmış Calcio Atalanta'da bunu. Turbina.com gene İtalyan gazetelerinden biri. 90. dakikada Brugge'e verilen saçma penaltı Atalanta'yı dezavantajlı duruma düşürdü. Kulübün itirazlarına rağmen Türk hakem kararlarını sürdürdü ve daha da kötüsü demişler. Daha da kötüsü VAR kendisine saha içi incelemesi çağrısında bulunmadı. Halil Umut Meler bir dönem sahada utanç verici bir olaya imza atmıştı. Türkiye Kupası'ndaki bir maçın sonunda Ankara Gücü Başkanı tarafından yumruk ve tekmelerle saldırıya uğramış ve hastaneye kaldırılmıştı diyerekten de devam etmiş Turbina.com ve bunun sonunda da La Gazzetta'yı okuduk. Maçın bitimini, evet, son olarak da şunu Calcio Mercato. Calcio Mercato'da bildiğimiz işte birçok transfer haberini duyduğumuz büyük gazetelerden biri. Demişler ki Kulüp Brugge Atalanta maçının hakemi aslında Aralık 2023'te kendi isteği dışında özellikle Türk futbol camiası için tatsız bir döneme imza atmış hakemdir. Daha sonra ne demiş? Şampiyonlar Ligi playoff maçında Belçikalıları oldukça önemli bir penaltıyla ödüllendirdi demişler ve evet, Faruk Koca'nın yüzüne yumruk atmasını hatırlatmışlar ve şunu söylemişler: aslında hakemliği bırakmıştı. Bir daha hakem olmayacağını, hakemlik yapmayacağını söylemişti. Ama ne yazık ki ifadesini kullanarak hakemliğe geri döndü ve hala yönettiği maçlarda tartışma yaratmaya devam ediyor diyerek aslında Türkiye Ligi'ni de ne kadar yakından takip ettikleri de buradan belli.
Bu arada Gasperini olaylarla ilgili tepki gösterdi İtalyan basını. Gasperini'nin notlarımı almıştım ama şu an notlarım, evet burada. Maçın ardından Atalanta futbolcularından Ketelaere uzaktaydım ama hakemin çok kibirli olduğunu gördüm. Konuşmadı ve herkese sarı kart gösterdi. 100 kişiye penaltı olup olmadığını sorsanız kimse evet demez diyor Ketelaere. Hain öndeydi. Kimse o penaltıyı vermez. Son dakikada böyle kaybetmek acı veriyor. Bu adil değil ifadesini kullandı. Teknik direktör Gasperini ise şunu söyledi. Artık herkesin, bak bu Gasperini'nin açıklaması ekstra önemli bir açıklama. Onu da söyleyeyim. Artık herkesin fauller hakkında tamamen farklı bir fikri var. Yani bir kurallar var. Hakemler her kuralı kendine göre yontuyor ve karar veriyor. Bunu çok doğru bir tespit bu. Elle oynamalar tartışma yaratıyor ancak bazen gerçekten zor oluyor. Asıl dram temaslar. Oyuncuların büyük çoğu bağırıyor, çığlık atıyor. Herkes penaltı çalma peşinde. Futbol artık oyunla alakası olmayan bir yöne gidiyor. Artık kuralları bilmiyorum. Futbol bambaşka bir spora dönüşüyor diyor Gasperini. Çok da haklı. Zaten bizim ligimizde de buna benzer çok fazla tartışma var. Özellikle yani kurallar belli. Bazen hakemler o kadar üst üste kuralların dışında, kurallar haricinde yanlış kararlar veriyor ki gerçekten bir hakem kural neyse onu uyguladığı anda bu da tepki çekiyor. Çünkü diyor ki sen diyor buna kural olarak verdin bu penaltıyı veyahut da kural dedin ve bu penaltıyı vermedin. 2 hafta önce benzer bir pozisyonda penaltı çaldın. Tamam, bu pozisyonda penaltı değil. Evet, kural böyle söylüyor. Bu pozisyon penaltı değil. Peki o zaman 2 hafta önce niye benzer bir pozisyona penaltı çaldın? Bunları tabii ki hakemler basına kesinlikle konuşmuyorlar. Biz de hakemlere işte mix zone'larda maçlardan çıkarken mikrofonu uzatıyoruz veya sesleniyoruz, söylüyoruz. Herhangi bir cevap alamıyoruz. Vermiyorlardı zaten. Belki de hakemler onlara işte basına konuşmamaları noktasında telkininde bulunuyordur TFF veya MHK, bilmiyorum. Ama bunların cevabını alamıyoruz. Ama en azından bazı emekli hakemler daha sonra işte yorumculuk yaparak o eski dönemlerde verdikleri yanlış kararların neden verdiklerini de mantık çerçevesinde anlatmaya çalışıyorlar. Tabii ki iş işten geçtikten yıllar sonra. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki programı kaçırmayın. Normalde bu canlı yayın değil ama canlı yayınlarımda herkesi, bu videoyu izleyen herkesi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrardan sağlıcakla.